Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Outlast'ın beşinci bölümüyle karşınızdayız. İyi seyirler arkadaşlar. Yani buraya kadar ilerlediğim için kendimi alkışlarım hemen. Vallahi çok iyi ilerledik. O zaman hemen devam. Evet, en son ee, böyle bir merdivende mi kalmıştık? Öyle bir şey kalmıştık. Evet. Oğlum, oyunun grafiği mi değişmiş lan? Çok güzel gözüküyor. Neyse, hemen şöyle yeni görüş aç. Şimdi burada ne yapacağız? Aa, burada bir kapı var. Oo, orada bir şey var. Açılıyor mu bura? Açılmıyor. Evet. Bugün arkadaşlar peder bulacağız bak. Eminim. Diğer bölümde bulamadık ama şimdi bulacağız. Arkadaşlar ne diyor bu? O, yine bastım yanlışlıkla. Ee, kapının anahtarını bul diyor. Bu kapının anahtarını bulacağız. E, buradan gidemiyor muyuz ya? Gidemiyoruz herhalde. Tıklayamıyorum. Oo maşallah lan, burada kaç? Oo, bura baya büyükmüş. Zemin kat iki üç dört baya maşallah la. Neyse. Aa, bizim apartmandan büyük. <laughs> Evet. Bismillah. Ay. Aa. Peder. E salak gelsene, nereye gidiyorsun? Aa. Bu ne lan? Aa, pil. Alsana abim pili he. Dedim kim bağırıyor? Pedermiş la. Var ya, gram sesi tanıdık gelmedi neden, neden sizce? Başka yol yok herhalde. Bur ay damla. Aa, buradan gidiyoruz. Yo. Bismillah. Yavaş, sakin. Aha. Aa, anahtar. Kafesi aç mı diyor. Bir bura, buraya aç diyor. Ha, anladım. Şimdi buraya bin pil mi lazım? Bir şey lazım. Bak şunlar boş. Buraya birleştirmemiz lazım. Sonra buradan açacağız. Oğlum, polisi ne hale getirmişler lan? Oğlum yazık lan polise. Ben onu uğradım. Göze bak adamın. Adamın göze bak la. Oğlum arka arkadan ses gel. Aa, burada bir kapı var. Bir de burada da bir yer var. İlk önce nereden gideyim? İlk önce bence buradan gidelim. Bismillah. Sol gidek. Sağ mı sol mu? Sol. Allah'ım bir şey çıkmasın. Tam burası kilitli herhalde. Aynen burası kilitli. Yani görünüşe göre. Allah. Bura, bura açık mı? Ha, burası direkt açılmıyor.
Tamam. Oy. Öldü mi bu? Üstüme atlarsa var ya. Çığırırım. Aa pil. Aa orada bir şey var. Bu adam ölüyor ya. Al. Tamam. Oo. Ne? Pray for revelation. Revelation. Oğlum. Tamam ben buradan giriyorum o zaman. Anam. Abi. Kovalamıyor bu beni. Abi. Alayım mı ben şunu? Aa! Manyak mısın? Ne çığırıyorsun lan? Deli lan bu. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Neyse dur dur. Ben gideyim ben gideyim. Kapat kapıyı. Koş. <gasps> Pilim bitiyor ha. Dur şuradan gir içeriye. Bekle. Tak şunu, aferin. Şimdi buradan girek. Oy. Oğlum bak burası daha da korkunç ha. Bismillah. Ee... Oğlum bak burada da bir şeyler var. Aa. Aa şunu şey sandım lan. Burada biri var mı? Aha. Burada başka bir şey var mı? Aha. Pil lan. Aa! Lan nereden geldi o manyak? Aa geliyor hala. Oğlum. Var ya yemin ederim yaptım. Aa burada bir şey daha var. Aa bu son. Ananı avradını.
Sonu aldım, sonuncuyu aldım. Adam arkamda. Tak. Koş. Oh. Ben şimdi aşağı ineceğim herhalde. Böyle biliyorum. Yani biraz baktım yani, o kadar bilgili değilim oyunda. En aşağı inip o tuvaletten mi ne alacağız herhalde. Kızlar koğuşu muydu? Neydi lan? Hmm. Allah Allah. Buradan nereye gideceğim? Aa, buradan. Ya da değil. Aynen. Oğlum. Ne oluyor? O ben nereye geldim ya? Deprem oluyor oğlum. Aa, dosya. J miydi lan dosya? Wallride diyor bak. Altmara, e, Demonic, Germany, German, Mara filan filan, Sleeping filan diyor. Neyse. Yukarıdan gidilmiyor herhalde. Oo, burası bayağı kırılmış. Ee, nereden gideceğim ben? Aha, buradan. Anana ya abi ya. Ben salam. Düğmeye basmayı unuttum ya. O zaman hemen düğmeye basıp ben geri geleyim arkadaşlar. Çünkü çok uzun alacak herhalde. Al, zamanımı alacak yukarı çıkıp gelmek. Hemen anahtarın tuşuna basıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, hemen alıp geldim. Şimdi asabiliriz. Evet, açtık. Tamam. Şimdi yukarı gideceğim. Ee, hemen yukarıya gidelim. <gasps> Aa! Atamadım kendimi. Adam geliyor mu? Gelmedi. Oğlum altıma yaptım lan. Yukarı çıkıyorum ben. Evet. Oh be. Aş aş aş. Kapa kapa kapa. Oh be oh vallahi var ya. Lan. Şükür çektik diyecektim. Ses geldi vallahi. Aha. Hoppa. Kanı takip et. Abi etmesek mi ya? Ya abi ya. Vallahi bir şey yaşamak istemiyorum. Aha buradan. <gasps> Allah'ım. Allah kapıyı kırıyor lan manyak. Anam. Buradan atlayacağım herhalde. Atladım atladım tamam. <gasps> Aa! Aa nerede? Nerede kaçıyorum? Ya abi bilmiyorum. Pilim de bitiyor. Pilim bitiyor. Oğlum altıma yaptım. E ben yukarı nasıl çıkacağım? Aha buradan. Yo. Buradan. Aa buradanmış lan. Tamam. <gasps> Tamam bir şey yok burada da. E neredeyim ben? Ha şuradan düştük biz. Oğlum buradan çıkmasın bir şey ya. Tamam. Ee, burada bir şey yok herhalde. Aa. Abi! Tamam. Buradan mı? Oo bura. Aa bizim az önceki yer lan bura.
E burası nere? Oo. Oğlum ben nereye geldim? Nereye geldim lan ben? Eee... Anla. Biri geliyor. Aa, ok varmış ya buradan. Buradan gideceğiz. Aha burada da ok var. Hayır! Abi yok orada değil bence ya. Abi orada değil ya. Buradan mı? Oğlum gittikçe gidiyor ha. Aha. Pil. Oğlum nereye gidiyoruz biz? Aha. Ay yine yer, aynı yere geldim ben. Dur ben aynı yere geldim. Aa. O zaman o kapıdan geçecektim herhalde, evet. Allah kahretsin yani. Maalesef gideceğiz. Nerede o kapı? Neredeydi o kapı? Aa burası. O zaman Allah. Bismillah. Ananı avradını! Ananı avradını! Oy! Oğlum göt korkusuyla geçtim lan. Aa geçtik ya. Allah'ım. Yemin ederim o var ya, o korkuyla sana yemin ederim düz koşmaya geldi aklıma. Geç. Lan kim konuşuyor? Lan. Birisi konuştu ha. Evet. Aha buradan geçeceğiz. Hop. Aha. Lan. Lan düşüyoruz lan. Aa kamera gidiyor. Hayır. Lan kamera gitti. Aa biri geldi. Ananı avradını. Ananı düşüyoruz. Eee. Abi kamera gitti. Abi Allah bir bok gözükmüyor. Aa yok. Buradan gidiyoruz herhalde.
E abi. Ya yapma ya. Bismillah. Oğlum canavar manavar ko kovalarsa vallahi bir bok göremem. Abi ben ne yapacağım kamerasız? Lan! Abi vallahi kamerasız ben gidemem ya. Abi gözüm ayağım da o benim. Bu ne? Buradan mı gidiyorum? Vallahi o karanlığa girmem ki ben. Full ışıktan dolaşırım yemin ederim. Allah'ım. Nereye geldim lan ben? Aa buradan. Oğlum bak burası da çökecek. Dırırırt ediyor. An. Burada bir şey yok değil mi? Tamam. Şuraya da bakak. Şu arkada biri var gibi ha. Bismillah. Ananı! Abi kamerasız vallahi bir bok yapamam oğlum. Ben ışığı takip ediyorum şu an. Işık şu an yok burada. Aa varmış. Ananı sikeyim! Burada biri var. Burada da biri var. Abi. Abi. Oğlum şu an var ya alışkınlıktan yemin ederim sağ tıka basıyorum kamerayı açmak için. Buradan mı? Abi nereden gidiyorum ben? Abi? Yazık lan adama. Oğlum şu an köşelere möşelere bakıyorum da yok. Bir tek buradan gidilebilir herhalde. Aa bura varmış lan, körüm ben. Abi kamera. Bismillah. Bismillah. Ah. Aa kamera. Kamera. Ananı sikeyim. Kaç lan kaç. Lan nereden kaçacağım?
Lan! Ha buradan. Lan geri mi dönüyorum full yolları? Evet. Oh be, görüyorum her tarafı. Oğlum şu an full geri dönüyorum ha. Allah, buradan gelmiştik en son. Bismillah. Save aldı oyun ha. Oğlum kurtulduk. Kamerayı da aldık gidiyoruz. Allah'ım. Tamam. Burası düştüğüm yer değil mi? Aa burası değilmiş. E neresiydi o zaman? Aa buraydı, özür dilerim, evet. Buradan sonra geldiğim yer. Bir şey çıkmazsa. Çıkmadı. E nereden? Ha şuradan. <gasps> Düştüm sandım. Anana. Ben körüm ya. Oğlum kameram kırmış lan, dur ben o korkudan var ya daha yeni fark ediyorum. Oğlum kameram kırılmış. Yapma ya. Bakayım. Oğlum vallahi gitmiş lan kamera. Oğlum hep var ya. Peder yüzünden. Evet. <laughs> Biraz oğlum lan bak az önce bak sadece kamerasız beş dakika geçirdim herhalde tahminen. beş dakika. beş dakikada ben bunları yaşadıysam, bağırıp çığırdıysam size yemin ederim ben e buradan nereden gideceğim? Buradan yine atlay atlayacağım ama yetişemem ki. Yetişebilir miyim lan? Yetişeceğiz demek ki. Evet. Az önce bir göt oluş. Nereden geçeceğiz? Buradan mı çıkacağım? Aa buradan çıkacakmışım ya lan. Yo. Allah Allah. Aa burada oyun benim de dalga mı geçiyor? Aynen buradanmış lan. Aynen. Tamam tamam tamam. Tamam burası kilitli. Şuradan atlıyoruz. Aa az önce geldiğimiz yer bura. O pil varmış lan burada.
Aha. Ananı. Oğlum bak. Bina gidiyor ha. Yavaştan. Ben mal gibi hala burada pederi bulmaya çalışıyorum. Buradan mı lan? Ha şuradan atlayacağız. Hoppa. Buradan da mı atlayacağım? Yok oraya yetişemem lan. Oğlum orada önümde duvar var. Düşerim direkt yere. Aa yok gel, geleceğim yer burasıymış. Değil mi? Bakayım şurada kapı var mı? Yok. Aynen ben buraya gideceğim. O, dur bir kameraya takak da. Vallahi kalpten gideceğim birazdan. Ananı. Tamam. Ne yapayım abi? Neyse abi ben gideyim. Aa kapı kilitledi pezevenk. Neyse. Oy, oyun takıldı. Burada bir şey çıkmaz. Değil mi? Oğlum bak pencerelere dikkat. Şu sola bak. Adam gel, aman adam gelirse bakayım. Bismillah. Aha save aldı. Allah'ım sonunda bir peder bulursak var ya sevineceğim yemin ederim. As. Ben nereden geçeceğim? Aa buradan. Uy ben bak kapılara bakıyordum bir rastgele. Ana. Buradan mı lan? Buradan herhalde. Oğlum bak burada bir şey çıkar. Bak şurada doku, döküman var da. Yok abi ben ben o bende o şey yok. Ben de o anladınız siz. Buradan gideceğim herhalde. Sol. Oğlum bir yeri biri, birisi bir yeri kırıyor. Chris Walker kırıyor herhalde. Aa! Ananı avradını. Burası ilk var. Aa! Hadi canım. Burası bizim ilk yer. İlk yer burası bizim. Vallahi ilk yer. Oğlum adam adam boynu kırılmış lan. Lan yanlışlıkla indim. Eee Ananı avradını.
Anahtarı bul diyor yine bak. Yeter ya. Aa, birisi bunu çağırdı. Kim bağırıyor lan? Neyse, anahtar bulacağız. O zaman arkadaşlar burada kapatıyorum. Çünkü benim bünyem bunu kaldıramaz. Yoksa <laughs> patlarım birden, ölürüm. Burası bu arada ilk karşılaştığımız yer. Bak lobi. Burası yani bilmiyorum. Şurası da zaten şurada jumpscare yemiştik biz. Hatta şurada asker vardı. Yok lan, ben yanlış hatırlıyorum. Oğlum kaçtan kaç ses geliyor. Kapat. Tamam. Arkadaşlar ben burada kapatıyorum. Ee, pederi bugün de bulamadık. Maalesef çok özür dilerim. Bugün bulacağız bulacağız diyorduk ama bulamadık. Ama bu beşinci bölümde diye hatırlıyorum. altıncı bölümde size yemin ederim ki bulacağım. Çünkü yaklaştığımıza eminim. Yaklaştığımıza eminim. Yani şimdi ben burada kapatıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani her videoda diyorum evet ama siz de lütfen abone olun. Şu altı abonem var şu an. Yani hedefim şu anlık. Bak şu anlık on beş abone. on da değil, on beş. Yani bunu yaparsanız çok sevinirim var ya. Bildiğin Outlast'ta bağıra bağıra sevinirim. Ya da başka videolarda, her videoda. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu video çok fazla abone like gelirse ve fazla izlenme de gelirse diğer bölüm pederi buluyorum. Ve daha güzel içerikler çekmeye başlıyorum. Işık gitti. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.